Günaydın arkadaşlar. Ertesi günden merhaba biliyorsunuz. Ondan önceki gün Alanya'yı her yeri gezdik. Ee, erkenden uyandım ben. Savaşta Selin uyuyor. Ben açlıktan ölüyorum. Açlıktan uyandım. Aşağı kahvaltı ineceğim öyle. Ben şimdi dışarıya çıktım. Havluları koyacağım. Yoksa yer bulamıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu şeyden çok nefret ediyorum. Ah. Hatta şimdi şu an bile baktığımda sanki yer yokmuş gibi. İnsanlar ne ara kalkıyor, ne ara böyle bir şey yapıyor anlamıyorum ki. Gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. İnsanlar ne zaman uyanıyor, ne zaman... Ah. Geçen zaten sorun yaşamıştık. Onu Savaş'a size anlattıracağım daha. Ah. İnşallah geldiğimizde yine aynı sorun yaşamayız. Hatta saç tokama kadar orada bıraktım. Bakalım. Tatilde bile yani böyle şeylerle uğraşıyoruz. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, Selen'le Savaş havuza gittiler bile. Ben de şimdi havuza gidiyorum. Onların yanına. Havuzu o kadar özledim ki anlatamam. Arkadaşlar yanımızda. Burada keyif yapıyoruz. Alan Fatma'ya bakar mısın? Kadın V I P oldu. Neyse tadını çıkarırız.
Tek, tek otel yetmiyor onlara. İki otel geziyorlar.
Aynen, aynen vallahi. Ramazan abimiz sağ olsun bize içeceklerimizi getirdi. Arkadaşlar odaya geldim. Üstümü değiştirdim. Ee, ve bununla karşılaştım. Çok güzel yapmışlar gerçekten. O kadar güzel yapmışlar ki. Ama bunları yapmaları sebebi de çünkü e, odada sorun yaşamıştık. Ama bunları zaten e, Viyana'dayken anlatacağım. Şimdi e, oteldeyken onun hakkında konuşmak istemiyorum. Yani nasıl söyleyeyim, yani bu şeylerden bahsetmek istemiyorum. Eve varınca anlatırım size. Öyle. Ee, şimdi işte bugün arkadaşlarımız bizim yanımıza geldi. Bugün birlikte vakit geçireceğiz. Odaya bir de şey için geldim. Topu almaya geldim. Erkekler top oynamak istiyorlar. Onu şey yapacağım arkadaşlar, götüreceğim. Öyle aynen, ondan sonra e, devam. Devam yüzeriz. Devam, devam işte bir şeyler yaparız bakalım. Neler yapacağız bugün daha.
Selam arkadaşlar. Saatler geçti, dakikalar geçti. Vallahi bayağı bir oldu. Ben şimdi hazırlandım. Çekimimiz var, oraya gideceğiz. Ee, gidiyoruz yani, Savaş'ta Selen önden gitti. Ben bir beş dakika geç kaldım. Ama yapacak bir şey yok. Böyle siyah elbisemi giydim. Bu ayakkabımı giydim. Çekime başlamışlar bile. Bensiz. Aşk olsun. Wow Selen.
O kedilere hastalık bir şey var mıdır abi?
Çekimimiz vardı. Ee, öyle şu an sahildeyiz. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Savaş da burada var. Arkadaşlar ben yemekleri aldım. Şimdi bugün dışarıda oturuyoruz. Ee, çekimden sonra işte yemek yemeye geldik. Öyle Selen'im de burada. Allah'ım bu elbise kesin mahvolacak. Yanıma hiçbir şey de almadım. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Arkadaşlar soğuk kahve aldım. Erkekler içecek aldı. Fatma da içecek aldı. Öyle oturuyoruz. Buradayız. Öyle. Arkadaşlar şov var. Oraya doğru gidiyoruz.
Görüyor musun? Aqua Park'ı görüyor musun?
Tüt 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 tüt. Arkadaşlar biliyorsunuz telefonumu Instagram'da paylaştım, gördüyseniz eğer. Ben telefonumu artık aşağı almıyorum, korkuyorum valla çalınacak diye. Şimdi akşam yemeğine iniyorum. Hazırlandım bile, böyle bir elbise giydim. Aynen. Savaş'ta Selen aşağıda beni bekliyorlar bile. Onlar önceden hazırladım, yolladım. Evet arkadaşlar açık büfe açıldı. Yeni açılmış. Altı buçukta açılıyor. Ee, Savaş ama erkenden buradaydı. Kapıda beklemiş. Öyle. Ay. Kuzu pirzola. Öyle bakalım. Bugün neler var? Bakalım ne alayım bugün ben. Bir tabak alayım mı?
Ay şu güzel görünüyor arkadaşlar. Biber soslu makarna. Şöyle azaldım arkadaşlar. Çünkü bakacağım daha neler var. Şuradan hemen salataya da kapayım en iyisi. Yemek yedik şimdi. Ee, dışarı kedilerin yanına çıkıyoruz. Selen'i biraz sevindireceğiz. Gidiyor bile. <laughs> Annem benim ya. Aşkım Selen senin gibi yürüyor. <laughs> Bugün aşırı uyumsuzuz Savaş'la.
Ha, gelmedik. İkiye niye çıktı bu?
Sadece Selen'le.
Balıklara bak. Sonra miyavlara bakalım, tamam mı? Ne ne değil kızım. Balık gör. Sonra kedileri gör. Gel. Bak. Selen.
Gel bak buradan bak gel. Gel anneciğim. Selen bak burada da var balıklar.
Gel.
Gel.
Yavaş kızım, gel buraya. Gel.
<laughs>
Bak Selen bak. Bak. Kurbağa yakalasın değil mi kızım? Gel ağzını yapayım oraya. Aşkım ayağını koyabiliyor musun?
Arkadaşlar kediyi görmeye geldik yine.
Selen. Selen ne?
<laughs> Adam e, kediyi Selen'e getirdi.
Biz öyle geçelim mi aşkım?
Geçelim.
Gel.
Ben dolanıyorum ama aşkım.
Tamam.
Vallahi ben riske giremem arkadaşlar. Ağzımı yüzümü patlatırım. <laughs> Şöyle hem sizi de burayı da gösteririm böyle. Şöyle. Şuraya kedi yuvası yapmışlar. Ay ben burada nasıl geçeceğim? Eğilerek geçeceğim. Nasıl geçeceğim tabii ki de. Maalesef İngilizce, başka dilce bilmiyorlar. Sadece Rusça biliyorlar. O yüzden konuşamıyoruz. Onlar da dün buradaydı yine. Bakın burası da kedi yuvası. Böyle size burayı da göstereyim. Ara pazara geldik. Buraya zaten bundan üç sene önce gelmiştik. Şimdi yine geldik. Elini verir mi o hiç? Ramazan'da Fatma yine bizimle. Buraları böyle gezeceğiz işte. Arkadaş da köpeğin arkasından gidiyor.
Öyle bakınıyoruz, geziyoruz. Ay şu Mickey Mouse tişört babası seni çağırıyor. Wow, Selen.
Elleme, elleme.
Cici, Cici.
Ne o kızım?
Cici. Bak sarı da var. Alo yapalım. Alo. Ya. Bir yeşilleri var. <laughs> Ben de korktum. <laughs> Bak, bak ne yapıyor Selen? Elini koparım. Bakkaldan biz avşar. Bizim otelden. Evet. Ee, biz e, avşar almıştık arkadaşlar, içecekler. Başka bir bakkaldan. Orada oradan iki tane avşar aldık. Bir tane de chips almıştık. İki euroya gelmişti. Burada sadece bir tane avşar içeceği bir euro. Bir diyorlar ki turist fiyatı vermiyoruz size. Türk fiyatı, Türk işte buranın fiyatını veriyoruz. Yani turist fiyatının olması bile ne kadar üzücü. Kanka wo sind die Jungs? Arkadaşlar Migros'a geldik. Selen'in su şişesini çaldılar. Ve şu an böyle idareli bir şey alacağım. Avusturya'da olunca yine normalinden alacağım. Selen'inkinden.
Bence bu zaten daha iyi olur aşkım.
Ha?
Çünkü bak alıştırma bardağı. Hani verstehst du? Peki alışma, alışma bardak ya.
Ya. Yani aslında bardaktan da iyi içiyor ama hani yolda olunca şişe daha iyi oluyor. Bir de bu çok küçük.
Akıtmaz diyor.
Arkadaşlar biz şimdi bir şey içmeye geldik. Buranın, buranın adı ne?
Miami'ye geldik. Miami.
Maya. Size?
Miami Beach.
Gerçekten mi?
Ya çocuğun üstünde de Miami yazıyor.
Okey. Bir şeyler içmeye geldik. Buranın fiyatlarını bize hiç sormayın.
Vallahi sormayın. Yani Avusturya'dan buraya gelmeyin.
Normal değil.
Avusturya'da <laughs> oturan bir şeydir.
Ama yine de oturduk.
Ama gerçekten bak yani ich bin schockiert benim Preis hier.
otuz yedi euro Burger mi olur bro?
Okay, ich verstehe, Steak ist
Kaç paraya?
otuz yedi euro.
Ne olur?
ich verstehe Burger.
Burger olur mu? otuz yedi euro.
Aşkım künefe kaç para?
Moruk, ich verstehe, ist ein Steak, moruk. Steak ist immer teuer.
Künefe kaç para?
on euro. Nerede yediniz? Ben, bence altın şey kaplama gelecek. Altın kaplama.
Aynen. Nusret'te bile daha ucuz.
Ve akşam yok. Bugün yaptım.
Arkadaşlar ben kendime pina colada aldım. Orta meyve tabağı aldık. Mojito, mojito. Mojito. Selen de uyandı tabii. Bizim burada bir şeyleri yiyeceğimizi, içeceğimizi gördü. Uyandı.
Arkadaşlar, biz şu an otel odasına geldik. Arkadaşlarımızla gezdik ettik. Şimdi um, oturuyoruz. Makyajımı falan temizliyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Maalesef kızım bağırıyor şu an. Maalesef um, ondan önceki gün az çekmişim. O yüzden bir gününü de ekleyerekten böyle bir iki günlük vlog oluyor yine. Um, ben video burada kapatıyorum. Yarın yine devam çekeceğim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir de ne diyecektim? Aynen, bir de yarın son günümüz. Ondan sonra ertesi günü sabahtan hazırlanıp uçacağız. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz canınız sağ olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.